Biz gerektiğinde dün olduğu gibi bugün de Azerbaycanlı kardeşlerimizin yanındayız. Daima yanında olmaya devam edeceğiz. Ermenistan, Azerbaycan'a saldırarak büyük bir hata yaptı. Ermenistan babası Rusya'ya güveniyormuş. Biz Türkler birleştiğimizde ne Ermenistan, ne Rusya, ne de Amerika dinleriz. Kurt geri döndü. Köpekler artık dağılsın. İki ülke arasında çıkan kapsamlı çatışma en son iki bin on altı yılında yaşanmış ve dört gün sürmüştü. Azerbaycan ordusu işgal altındaki topraklardaki stratejik bölgelerde kontrolü sağlamıştı. Fakat son dönemlerde ortalık yine gerildi. Azerbaycan'la Ermenistan sınır hattında yaşanan çatışmalarla iki ülke yeni bir savaşın eşiğine geldi. Ermenistan ordusunun yeni bir provokasyon girişimiyle düzenlediği saldırılar ve sınır hattını ihlal etme girişimleri Azerbaycan tarafının ağır silahlar kullanarak karşılık vermesiyle sonuçlandı. Azerbaycan-Ermenistan sınırında çıkan çatışmalarda Azerbaycan ordusundan biri tüm general olmak üzere yedi asker şehit oldu. Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı Kerim Veliyev, iki gündür devam eden çatışmalarda Ermenistan ordusunun çok sayıda askeri araç ve mevzilerinin imha edildiğini vurguladı. Karşı saldırılarla Ermenistan ordusundan yaklaşık yüz askerin öldürüldüğünü bildiren Veliyev, Azerbaycan ordusundan da kayıpların olduğu bilgisini paylaştı. Veliyev, bu sabahki çatışmada Tümgeneral Polat Heşimov'la Albay İlgar Mirzeyev'in kahramanca şehit olduğunu açıkladı. Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı Veliyev, çatışmalarda Azerbaycan ordusundan bir er, iki binbaşı ve iki astsubayın şehit olduğunu bildirdi. Bakanlık, Ermenistan mevzilerine düzenlenen saldırıların havadan çekilen yeni görüntülerini yayınladı. Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki çatışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulunan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu şu ifadeleri kullanmıştı. Ermenistan haince bir saldırıda bulundu ve dört tane kardeşimiz şehit oldu. Burada şunu görüyoruz. Ermenistan özellikle yeni çatışma alanları oluşturmak istiyor. Siyasi çözüme bugüne kadar Ermenistan yanaşmadı. Bugüne kadar Ermenistan hiçbir çözüme yanaşmadı. Ermenistan'ın yaptığı kabul edilemez. Aklını başına toplasın. Azerbaycan yalnız değildir. Biz tüm imkanlarımızla Azerbaycan'ın yanındayız. Bugün Azerbaycan Dışişleri Bakanı'nı arayacağım, değerlendirme yapacağız.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Azerbaycan-Ermenistan sınırında yaşanan çatışmalardan derin endişe duyduğunu belirterek çatışmalara son verme, gerginliği azaltma ve provokatif söylemlerden kaçınma çağrısı yaptı. Guterres, sözcüsü Stefani Dujarric aracılığıyla yaptığı açıklamada, Azerbaycan-Ermenistan sınırında ağır silahlarla yapılan ve ölümle sonuçlanan çatışmalardan duyduğu endişeyi dile getirdi. Her iki ülkeye de çatışmalara son verme, gerginliği azaltma ve provokatif söylemlerden kaçınma çağrısında bulunan Guterres, söz konusu tehlikeli duruma ve uzun süredir devam eden Karabağ sorununa barışçıl ve müzakere edilmiş bir çözüm için destek olma önerisini yineledi. Sınırda gerçekleştirilen provokasyonun Erivan yönetiminin iki ülke arasındaki sorunu müzakere yoluyla çözme konusundaki ilgisizliğinin bir başka kanıtı olduğunu belirten Hacıyev şu ifadeleri kullandı. Tüm dünya Covid on dokuzla savaşırken Ermenistan böyle bir saldırı ve provokasyon gerçekleştirdi. Ermenistan'ın sürekli ateşkesi ihlal etmesi ve bugünkü saldırı Erivan yönetiminin Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Covid on dokuz nedeniyle küresel ateşkes çağrısına verdiği desteğin ikiyüzlülükten başka bir şey olmadığını bir kez daha kanıtlıyor. Uluslararası toplumu Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırgan politikasını ve iki ülke sınırındaki provokatif eylemlerini şiddetle kınamaya çağırıyorum. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise durumu daha da gerginleştiren bu gibi kışkırtıcı eylemlerin tüm sorumluluğunun Erivan yönetiminde olduğu ifade edildi. Dağlık Karabağ sorunu nedeniyle yirmi sekiz yılı aşkın süredir gerilim halinde olan Azerbaycan-Ermenistan ilişkileri son günlerde sınır hattında yaşanan çatışmalarla yeni bir boyut kazandı. Peki iki ülke arasında yaşanan son gerilimin perde arkasında ne var? Gelin bu konuyu Kafkasya uzmanı Doktor Elnur İsmayıl'ın değerlendirmeleriyle ele alalım. Videonun bundan sonraki kısmı Elnur İsmayıl'ın değerlendirmesidir. Yeni Şafak'a değerlendirmelerde bulunan Kafkasya uzmanı Doktor Elnur İsmayıl, iki bin on altı yılından bu yana Ermenistan'ın söz konusu kayıplarını telafi etmek için provokasyonlara imza attığını söyledi. İki ülke arasında çıkan çatışmanın geçmişten farklı olarak Dağlık Karabağ ve etrafında değil sınır hattında yaşandığını belirterek Azerbaycan'ın batısında bulunan Tovuz ili aynı zamanda Gürcistan sınırına da yakın coğrafyada bulunmaktadır. Yani burada yaşanacak bir savaş taraflar için yeni toprak kayıplarına neden olabilir ve taraflar için uluslararası hukuk açısından yeni bir durum oluşturabilir ifadelerini kullandı. Ermenistan, Azerbaycan'ın askeri olarak son yıllarda silahlanarak daha güçlü bir konumda olduğunu bilerek neden böyle bir provokasyon girişiminde bulunmaktadır sorusu farklı yanıtlanabilir. Öncelikle Ermenistan'da iki bin on sekiz yılında rejim değişikliği sonrasında Dağlık Karabağ sorununun çözümünde önceki iktidarlardan daha farklı bir yaklaşım olabileceği beklentileri Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın verdiği demeçlerle önemini kaybetti.
Paşinyan, önceki Cumhurbaşkanları Serj Sarkisyan ve Robert Koçaryan'dan işgal konusunda farklı olamayacağını ortaya koydu. Taraflar arasında diplomasinin tükenmiş olduğu, Ermeni üst düzey yetkililerin Dağlık Karabağ'ın Ermenistan'a ait olduğunu beyan etmeleriyle de kanıtlandı. Dağlık Karabağ'da sözde seçimler yaparak uluslararası örgütlerin de onayladığı Azerbaycan toprak bütünlüğünü ve egemenliğini ihlal ettiğini Ermenistan net bir şekilde gösterdi. Azerbaycan'ın diplomasinin tükendiği yerde topraklarını savaşla geri alabileceğine yönelik açıklamasının önemli olduğunu ifade eden İsmail, bu durum bölgede her an savaş çıkmasının hayal olmadığını göstermektedir vurgusunu yaptı. Ermenistan hükümetinin iç politika ve ekonomide yaşadığı sorunları çözemediğini hatırlatan İsmail, son provokasyonlar toplumun dikkatini farklı bir istikamete yönlendiriliyor ifadelerini kullandı. Paşinyan'dan beklentileri hayal olarak gören Ermenistan toplumunda mevcut rejime itirazlar her geçen gün artmaktadır. Ayrıca Paşinyan ve kendisinden önceki Cumhurbaşkanları Sarkisyan ve Koçaryan arasında bir güç mücadelesinin de bu tür savaşı çıkararak Ermeni Başbakanını nüfuzunu genişletmek için yapabilecekleri düşünülmektedir. Ama bunların hiçbiri Ermenistan'ın uluslararası hukuku hiçe sayarak işgalci bir devlet olduğu gerçeğini değiştiremez. Azerbaycan ve Ermenistan arasında çıkacak bir savaşta Türkiye ve Rusya'nın hangi kapsamda savaşta yer alacağı sorusu merak edilmektedir. Teorik olarak böyle bir ihtimal olsa da taraflar arasında kapsamlı bir savaş çıkmasına öncelikle Rusya'nın engel olacağını vurgulamak gerek. Çünkü mevcut ekonomik sıkıntılarda Rusya için sonu belirsiz olabilecek ve Ermenistan'ın kaybetmesiyle sonuçlanacak bir savaş, kendisinin ekonomik sorunlarının olduğu bir durumda Erivan kadar Kremlin içinde her anlamda kaybetmek olur. Bu durumda Rusya bunu istemez. Sonuç olarak taraflar arasında kapsamlı ve uzun sürecek bir savaş değil de kısa sürecek ve Azerbaycan'ın işgaldeki toprakları kendi kontrolüne alabilecek bir savaş ihtimali daha gerçekçidir. Böyle bir durumda ne Rusya'nın ne de Türkiye'nin direkt olarak savaşta yer almayacağı bilinmelidir. Aksi takdirde böyle bir savaşla sadece Güney Kafkasya bölgesini değil, Orta Doğu'yu da içine alabilecek yeni bir güç dengesinin oluşacağını belirtmek gerekiyor.
Bizler aynı zamanda aziz şehitlerimizin bizlere emaneti olan iki devlet bir millet diyerek sembolleştirdiğimiz kemik kardeşliğimizi de idrak ediyoruz.
Değerli kardeşlerim, burada bir gerçeğin altını hemen çizmekte fayda görüyorum. on beş Eylül bin dokuz yüz on sekiz yılında şu an üzerinde bulunduğumuz topraklarda yaşanan savaş asla sıradan bir hadise değildir. Bir asır önce burada verilen mücadele bizim kardeşliğimizin, dostluğumuzun, birlik ve beraberliğimizin de sembolüdür. Geçmişi bilmeden bir asır önce Nuri Paşa ve askerlerinin ta binlerce kilometre öteden Bakü ve Gence'ye koşmalarının sebeplerini anlamadan Azatlık Meydanı'ndaki şu dayanışma tablosunun manasını da kavrayamayız.